Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Plague İnc denilen bir oyun var. Onun videosunu çekeceğim. Dün kaç defa? üç dört defa denedim, çekemedim. Ama şimdi çekeceğim. Şimdi oyunun kısaca hikayesi şu ki şey, virüs, dünyaya virüs yayıyorsun ve o virüs insanları öldürecek mi yoksa sağ mı çıkacaklar diye bekletiyor. Yani nasıl desem, insanlar zamanla tedavisine başlıyorlar. Tedaviyi sonuna getirmeden dünyadaki insanları yok etmeye çalışmalısın. O zaman videomuza hazır olalım. Yeni oyun kuruyoruz. Virüs olarak kuruyorum. Virüs de her zaman kazanıyorum. Bakterileri de kaybediyorum. Virüs kolay. Salgın ismini günümüzde tehlike olan virüsün ismini koyacağım. Covid on dokuz. Bakalım bu virüsten insanlık sağ mı çıkacak yoksa ölüm olacak. Başlayalım. Bazı yerlerde konuşmayabilirim ama eğer şarkı koyarsam videoya şarkıyı dinlersiniz. Yayılma yeri olarak Çin. Çünkü Çin'den yayıldı. Şerefsiz Çinliler. Bakalım ne olacak. yirmi beşi dördüncü ay iki bin yirmi yılında başladı oyun. İki hastalıklımız var şu anda. üç oldu. Virüs hastalığı türü virüs yani bildiğiniz. <laughs> Normal virüs. dört, beş, altı kişi, yedi, dört, beş, iki bin yirmi. Nasıl oldu lan o? Aha. Hızlı gidiyor lan. Hızlı devam ediyor. Covid on dokuz yayılmaya başlıyor. sekiz, beş lan hızlandırak. Hızlandır dokuz, D N A puanı dokuz. D N A puanlarıyla da virüsünüzü değiştirebiliyorsunuz. yüz yirmi sekiz, yüz altmış dört hastalıklı oldu. Abartılı bir salgın tehlikesi. Dünya sağlık uzmanları küresel bir salgın duyuruyor. Yalnızca iki nokta beş şansla insanlık yok olabilir. Yok lan. Ben mahvederim de görün. on iki, on dokuz, yüzlerce kişiye bulaştı. İlk önce Çin'i yok etmek istiyorum. Bence yok olur. on yedi yetenek puanı. Mutasyonun birinci evresine başlatıyorum virüsü. Mutasyon geçirecek virüs. İkinci evresini başlatırsam tamamen yok olur her şey. O yüzden şimdilik birinci evresini koyalım. Bakalım ne olacak. Gerçek hayattaki şu anki virüs de bence mutasyonun birinci evresinde. Yani bilim insanları öyle diyordu. Elde düzeltilme bir virüstü o da. İnsanları öylece yok etmek istiyorlar şerefsizler.
yirmi sekiz puan. Aha, mutasyon ikinci evresi. Hayır, soğuğa dayanıklılığını artıralım virüsün. Sıcağa dayanıklılığını da artır. Hazır. Neyse, videomuza devam ediyoruz. Az önce bir teknik sorunla karşılaştım o yüzden. Aha, mutasyon geçirdi. Belirti. Mutasyonlar artıyor. Mutasyon geçiriyor hastalık. Yani mutasyon ikinci evresine kısmayacağım. Şimdilik. Eğer tedavi daha hızlı gelişirse belki. yirmi bir D N A puanımız var. yirmi dört oldu. Hadi lan hadi. Veremden daha bulaştı. Doğru diyorsunuz lan. Harbi mi lan? Ben de bilmiyordum o kırmızı baloncukları bunun da arttığını. Şimdi bakın, fark edilmediği için tedavisi başlatılmadı. on yıl uğraşılacak diyor. Ne alaka? Neyse. H I V virüsü hansıydı lan? H bir. Yani domuz gribi yani galiba. kırk yedi, elli iki. Aha, Çin pert oluyor lan. Lan Çin'de mi bir milyar insan var? Oha. Lan desene sen dünyanın yarısını Çinliler tutuyor diye. seksen dört. Hadi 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 hadi. Aha, salgın tehdit düzeyi arttı ve böyle. Tedaviye başlayalım. Yeteneklerden mutasyonun ikinci evresini başlatabilirim. Ben ilk önce bunları artıracağım. Soğuk ve sıcağa dayanıklı oldu, o yüzden bulamazlar. Bakalım bu virüsün sonunda dünya kurtulacak mı yoksa yok mu olacak? beş. Hadi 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 hadi. Ha, mutasyon ikinci seviye. Mutasyon daha hızlı. Mutasyona uğrayacak virüs. Ha, Sezar tedavi araştırmalarını başlatıyor diyor. Çin havaalanlarını kapatıyor. Şerefsizler ölün. Size o da az. Aha işte bu. Aha, İngiltere'de başladı virüse yardım etmeye. Virüs, virüs, şerefsiz virüs. <laughs> yirmi dört puan. Bunlar da de, mutasyonu daha da hızlandı.
Tap belirtisi mutasyona uğruyor lan bildiğin hastalık. Hmm. Hadi lan. Bildiğin dünyanın yarısından çıktı lan. Atma belirtisi mutasyona uğruyor. Ha, iyi. Bildiğin gerçekteki virüs gibi. Gerçekteki Covid on dokuz virüsü. Her şey böyle. yüz dört puan. Tedavi geliştiremezler. İzin vermem ben size. Bulun bakalım tedavi onda kaldı lan. on bir. Oha. Hadi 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 hadi. Lan ha, çalışmaya yardım edecek insanlara. Bunu patojen laboratuvar koşullarını çoğaltılamaz. Gelecekteki araştırma hızını düşür. Düşür. Bu kadar bana lazım olan bu. Yayılma hava yoluyla yayıyoruz. Daha hızlı yayılacak şimdi. Hava yoluyla yayınca. Hava yolunun ikinci yeri. Tamam. otuz sekiz. Yayılma daha salgın. Sınıf atla. Ne alaka lan, zombi virüsü yaymadım ki lan ben. Ha bu arada bu oyunun birkaç tane virüs form, virüsü daha var. Zombi virüsü ve vampir virüsü en böyle geniş yayılmışlar. Bir de Maymunlar Cehennemi filmindeyim maymun virüsü gibi bir şey. Maymun gribi denilen bir şey işte. yirmi dört. Hadi hadi belirtiler. Oha, mutasyona uğruyorlar bildiğin. Hoppa, su yoluyla falan. Şimdi oha, beş milyar insan. Lütfen çarpı. yüz elli beş milyar insan var yani. otuz dört kaç belirtisi? Yayılma. Fare yoluyla en nefret ettiğim hayvan lan. Oha, altı milyar insan. Ha arkadaşlar, dünyada insan kalmadı lan. Geberir herkes. Affedersiniz, geberecek. Galiba bu hastalık. Oha. Hindistan yok olmaya başlıyor. Dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı. Çok iyi. Koma belirtisi de gelişti. Komaya düşünce ilaç bulmak kolaylaşmayacak. Yani onu söyleyeyim. Gene geldim. Teknik arıza sonucu oldu yine. Hadi başlayalım. Devam. Bakalım ne olacak acaba? kırk üç. Oha, yayılma belirtisini. Fareyle yayılma. Fareden nefret ediyorum.
otuz dört D N A puanı. iki milyar insan öldü lan. Yazık lan, yazık. Lan virüs. Yok olmuyor lan. Virüs daha da mutasyon geçiriyor. Afganistan anarşi içinde. Oha, Afganistan'da ciddi anarşi içinde. Ciddi oldu Afganistan. Bir tane kuş yoluyla, bir de iğne yoluyla artır. Gerçekten de zaten insanlara böyle ilaç. Aha. Geliştirme. Biraz yardımcı oldu. Eğer ölen yoksa. Galiba var. kırk bir altı milyar insan mı? Ben dünyada insan kalmadı. Hadi geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Dünyaya bu virüs hükmetti bildiğin. Oyun eski bir oyun ama nasıl desem güzelliğini korumuş bir oyun galiba. Ararsanız YouTube'da bulabilirsiniz ne oyun olduğunu. İsmi Plague mutasyon olarak. Gene lan. Yayılma lan. Covid on dokuz insanlığı yok edecek. Oha, dört yüz dört yüz yetmiş iki bin otuz yedi bin yirmi oy da. Lan öldü. Her şey gitti arkadaşlar. Dünyada insan kalmadı. Hadi hayırlısı. Yarattığımız virüs kazandı. Bakın beş yüz otuz dokuz gün oynandı. Virüsü zorluk kolaydı. Kolay değil ya kardeşim. Evet. Tedavi ilerlemesi kırk bir. Salgın ne? Her neyse, D N A dizilişi karmaşık karmaşık yaptık o yüzden. Neyse. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay. Bu arada sağlığınız için evde kalın. Şimdilik bay bay.